Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni yaptığımız kafadan açılır servis tabaklı masamızı göstereceğiz. Öncelikle şurada bulunan çıt çıtımızı açıyoruz. Önce tabak tarafını gösterelim size. Masamızı sol tarafa doğru çekerek buradaki bulunan bölmeye tabaklarımızı, kaşık, çatal, bıçaklarımızı buraya koyabiliriz. Bunu çekiyoruz. Tam tersine. Tam dayadıktan sonra içinde bulunan ilaveyi açıyoruz. Açtıktan sonra ilaveyi tam sonuna kadar çekiyoruz. Masamızı ilaveye dayadıktan sonra çıt çıtımızı tekrar kilitliyoruz. Böylelikle masamız hem büyümüş oldu, 8 kişilik, hem de daha kullanışlı olmuş oldu. Bambu, parlak bambu, medefelam. Kapatıyorum. Çıt çıtımızı açtık. Masamızı yine geri kilitliyoruz. İlavemizi çekiyoruz. Şuradan tutup içine bırakıyoruz. Masamızı tekrar çekip çıt çıtımızı kapatıyoruz. Sağa sola oynamıyor. Evet. Bugünkü şeyimiz.